Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte dağılma döneminin siyasi tarihinin son videosunu çekiyoruz artık. E, 193. soruya kadar en son 167. sorumuza kalmıştık. Hemen ne yapalım? E, videomuzu sorumuza başlayalım. E, ne diyor sorumuz? İddia Terakki Partisi'nin hükümetten inmesini sağlayan grubun ismi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangi isimdir? Halaskar Zabitan grubudur arkadaşlar. Halaskar Zabitan grubu. İttihat Terakki'nin hükümetten inmesini sağlayan grubun ismidir. İkinci Abdülhamit'i tahttan indirmek için Ali Suavi öncülüğünde girişilen darbeye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bakın bunlar daha çıkmadı hiçbir sınavda çıkabilecek tarzda sorulardır. Bakın Kuleli vakası Abdülmecid'e düzenlenen suikast olayıydı. E, Çırağan olayı arkadaşlar ise 2. Abdülhamit'i tahttan indirmek için Ali Suavi öncülüğünde girişilen darbeye verilen isimdir. Aman dikkat diyoruz. Geldik 169'a. Türk tarihinde ilk basın şehit olarak tarihe geçen Serbestlik Gazetesi'nin yazarı kimdir diye sorduk bu sefer. Kimdir? Bakın Hasan Tahsin'i Hasan Fehmi karıştırmıyoruz. Hasan Fehmi Serbestlik Gazetesi'nin yazarıdır. Hasan Tahsin ise Diğer adı Osman Nevrestir. Bakın bu iki kişi aynı isimdir. Aynı sır e, normaldeki ismi Osman Nevres'tir. Takma adı Hasan Tahsin'dir. Hukuku Beşer Gazetesi'nin neydi? Yazarıydı. Ee, İzmir'in işgalinde biliyorsunuz ki şehit oluyor Osman Nevres. Diğer adıyla Hasan Tahsin. Hasan Fehmi ise Türk tarihindeki ilk basın şehididir. Serbestlik Gazetesi'nin başyazarı olduğunu da unutmuyoruz. Geldik 170'e. 31 Mart Vakası'nın bastırılmasında etkili olan Hareket Ordusu'nun komutanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kimdir? Mahmut Şevket Paşa'dır arkadaşlar. Mahmut Şevket Paşa 31 Mart Vakası'nın bastırılmasında etkili olan Hareket Ordusu'nun komutanıdır. 171'deyiz. İstanbul'da iddia Terakki karşıtı eylemler ve Meşrutiyet karşıtı eylemler yapılmıştır. İddia Terakki'ye karşı gerçekleştirilen ve başarısız olan darbe girişimine verilen isim nedir peki? E bunu sorduk sizlere. Buna biz 31 Mart Vakası diyoruz arkadaşlar. 31 Mart Vakası iddia terakkiye karşı gerçekleştirilen ve başarısız olunan darbe girişimine verilen isimdir. 31 Mart Vakası sonucu tahttan indirilen Osmanlı Padişahı kimdir diye sorduk bu sefer. Kimdir arkadaşlar? 2. Abdülhamit'tir arkadaşlar. 2. Abdülhamit tahttan indirildikten sonra Selaniye. Bakın nereye? Selaniye sürgüne gönderiliyor. Nerede kalıyor? Alatini. Bakın sorulabilir belki yazalım. Alatini köşküne gönderiliyor arkadaşlar. Buraya sürgüne gönderiliyor. 2. Aplamit 31 Mart vakasından sonra. Alatini köşkü sorulabilir mi? Birazcık detay ama yine de kulak aşinanız olsun. Geldik 173'e. Osmanlı Devleti'nde Kamil Paşa hükümetinin istifaya zorlanıp Mahmut Şevket Paşa'nın iktidar olmasına olması olayına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ne diyoruz biz buna? Bağbali Baskını diyoruz arkadaşlar. Kamil Paşa hükümeti istifa zorlanıp istifa ettiriliyor. Yerine Mahmut Şevket Paşa iktidara geliyor. Osmanlı Devleti'nin İttihat Terakki Fırkası tarafından gerçekleştirilen Bağbali Baskını ile hangi hükümet istifa etmiştir? Bakın takla attırıp böyle de sorabilir ÖSYM. E. Hangi hükümet? Kamil Paşa hükümeti istifa ettirilmiştir. Yerine Mahmut Şevket Paşa gelmiştir. Mahmut Şevket Paşa in, e, Kamil Paşa out arkadaşlar. Geldik 175'e. E, hangisi gelmiştir diye sorduk bu sefer. Babali baskını ile iktidara gelen. dediğimizi gibi takla attırıp sorabilir. Mahmut Şevket Paşa geliyor. Babalı baskını ile birlikte. İkinci meşrutiyetin ilanı sürecinde bağımsızlığını elde eden azınlık hangisidir diye sorduk. Hangi azınlık arkadaşlar? Unutmayınız 1908 tarihinde Bulgaristan ne olmuştur? Bağımsızlığını elde etmiştir. Geldik 177'ye. Osmanlı Devleti 2. Meşrutiyet'in ilanı sürecinde topraklarından hangilerini kaybetmiştir? Arkadaşlar Bulgaristan'ı kaybediyoruz. Girit elimizden çıkıyor. Yunanistan alıyor. Bosna Ersek, Avusturya tarafından biliyorsunuz ki ilhak ediliyor. Ve yani üçü de 2. Meşrutiyet döneminde gerçekleşmiştir. Osmanlı buraları kaybediyor. Osmanlı Devleti'nde verilen gelişmeler oluş zamanına göre sıralanırsa hangisi doğru olur diye sorduk. Ee, 31 Mart isyanı 1909. Bağbali baskını 1913. 1913 tarihinde. İkinci Meşrutiyet'in ilanı 1908 tarihinde gerçekleşiyor. Sıralandığında 3-1-2 olmuş oldu cevabımızda. A seçeneği oldu. Geldik 179'a. Osmanlı Devleti'nde iddia da ana asır olarak adlandırılan siyasal akım aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ülkede din, dil, ırk ayrım olmaksızın farklı kimliklerin birleştirilmek istendiği bu düşünce iddia da ana asır denir diye sorduk. Verdik. İddia da ana asır ise Osmanlıcılık arkadaşlar. Osmanlıcılığın diğer adıdır. İddia da ana asır. Unutmuyoruz. Osmanlıcılık fikir akımının önemli temsilcileri arasında hangisi yoktur? ÖSM böyle. Yanlış hatırlamıyorsam KPSS lisansa sormuştu. Fikir akım akımlarının temsilcilerini sormuştu. Kimi sormuştu? Ya İslamcılığı ya da Osmanlıcılığı olması lazım. Tam hatırlayamadım şu an. Hangisi yoktur diye sordu temsilciler arasında. Bunların hepsini bilmek durumundayız. Namık Kemal, Ziya Paşa, Ali Paşa, Mithat Paşa var. Ama Said Halim Paşa yoktur arkadaşlar. Osmanlıcılık fikir akımının arasında. Temsilciler arasında. Bir diğer sorumuzdayız özellikleri verilen siyasal akım hangisidir? İslam dünyasındaki kardeşlik duygusunu geliştirerek Müslümanlar arasındaki birlik sağlamaya çalışılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizlerle işbirliği yapması bu fikir akımının geçerliliğini kaybetmesine sebep olmuştur. Hangi fikir akımıdır bu? Ümmetçilik diğer adıyla İslamcılık. İslamcılık fikir akımıdır arkadaşlar. İslamcılık fikir akımının temsilciler arasında hangisi yoktur diye sorduk bu sefer de. Mehmet Akif var, Cemalettin Afgani var, Ahmet Hamdi Akseki var mı? Arkadaşlar var. Said Halim Paşa vardır. Bunlar İslamcılıktır. Ama Mithat Paşa yoktur. Cevabımız ne oldu? D olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Türk dünyasını bir bayrak altında toplamayı amaçlayan siyasal oluşum nedir peki? Biz buna ne diyoruz? Türkçülük diyoruz. Türk dünyasını bir bayrak altında toplamayı amaçlıyor. Türkçülük, Turancılık. Türkçülük fikir akımının temsilciler arasında hangisi yoktur diye sorduk bu sefer de. Bakıldığı zaman Ziya Gökalp var, Yusuf Akçura, Ahmet Ağaoğlu, Mehmet Emin Yurdakul vardır ama Ziya Paşa yoktur arkadaşlar. Ziya Paşa Osmanlıcılıktı biliyorsunuz. İki Ziya var, ÖSM böyle yem atabiliriz size. Dikkat! Gökalp, Türkçülük. Bakın Gökalp, Türkçü ismi biliyorsunuz. Ziya Paşa da Osmanlıcılık. Batıcılık fikir akımının önemli temsilcileri arasında kim yoktur, hangisi yoktur diye sorduk. Abdullah Cevdet var, Tevfik Fikret var, Celal Nuri Bey var, Beşir Fuat vardır ama Ziya Gökalp yoktur. Ziya Gökalp daha önce bahsettik Türkçülük akımında var. Bir diğer sorumuzdayız. Özellikleri verilen siyasal akım hangisidir? Bu siyasal akımın öncüsü Prens Sebahattin'dir. Bireylerin iktisadi alandaki yatırımlarının devletçe desteklenmesini ve yerel yönetimlerin kuvvetlendirilmesini savunmuştur. Hangi siyasal akım bu? Ademi merkezi İçiliktir arkadaşlar. Temsilcisi, öncüsü kimdir? Prens Sebahattin'dir. Reval görüşmelerinde Rusya'yı Osmanlı topraklarında yayılım konusunda serbest bırakan devlet hangi devlet? bakıldığı zaman İngiltere'dir. Arkadaşlar İngiltere ne yapıyor? Reval'de serbest bırakıyor. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki dönemlerin hangisinde gerçekleşmiştir? Yunanistan'ın Girit'i Yunanistan'ın Girit, Yunanistan Girit ilhak etmesi, Bulgaristan'ın bağımsızlığını e, ilan etmesi, Avusturya'nın Bosna Ersi'yi işgal ettiğini açıklaması. E, bakıldığı zaman bunlar arkadaşlar hangi dönemde? ikinci Meşrutiyet döneminde yaşanmıştır. Bunlar Yunanistan ne yapıyor? Girit'i ilhak ediyor. Avusturya, Bosna-Herzegovina'yı işgal ediyor. Yanlışlıkla ben ilhak ettiğini söylemiştim. İşgal ediyor arkadaşlar. Onu düzeltelim. Bulgaristan da bağımsız oluyor. Volkan gazetesi yazarı Derviş Vahdedi'nin yaptığı yayınlarla halkı isyan için kışkırtması aşağıdaki olaylardan hangisinin çıkmasına sebep olmuştur? Volkan gazetesi yazarı Derviş Vahdedi. Unutmuyoruz. Önemlidir. Hangi e, olay? 31 Mart vakası, 31 Mart isyanının çıkmasına sebep olmuştur. Derviş Fatih yaptığı bu yayınlar Volkan Gazetesi yazarıdır. 31 Mart vakası sonucunda istifa eden sadrazam hangisidir? Bakın bu tarz soru daha çıkmadı. 31 Mart vakası sonucu istifa eden Hüseyin Hilmi Paşa'dır. Biraz detay biliyorum ama bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Bunları bilmemiz şart. Lütfen bilmiyorsanız notlarınızın arasına Alınız e, ölseme sorduğunda arkadaşlar ne yapmayalım soruyla bakışmayalım geldik 191'e aşağıdaki isyanların hangisinin e, bastırılmasından bastırılmasının anısına Abideyi Hürriyet anıtı Abideyi Hürriyet anıtı arkadaşlar bakın bunlar ince detay ama güzel çıkarsa güzel sorular olur Abideyi Hürriyet anıtı e, arkadaşlar bakıldığı zaman 30 Mart Vakası'nın bastırılmasının anısına ne yapılmıştır? Dikilmiştir. Rusya'nın İtalya'yı Osmanlı topraklarında yayılım konusunda serbest bıraktığına dair uzlaşma aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle varılmıştır diye sorduk. Hangi görüşme? Bakın ÖSYM Revali sordu. Rajogini e, Rajo sormalı da. O yüzden buna dikkat. Cevap Rajogini arkadaşlar görüşmesi olmuş olacak Rusya ne yapıyor? İtalya'yı Osmanlı topraklarında yayılım konusunda serbest bırakıyor bu görüşmeyle birlikte. Geldik son sorumuza. E, bunun da şıkkını e, belirtmişiz. Yapacak bir şey yok. Osmanlı Devleti'nde İyad-ı Milli Bayramı aşağıdaki gelişmelerin hangisiyle kutlanmaya başlanmıştır diye sorduk. Son sorumuz. İyad-ı Milli Bayramı e, baktığımız zaman kendimiz koymuşuz. Acaba çıkacak mı bu soru? Belki buna işaret arkadaşlar. Belli olmaz. ÖSYM hakimiyeti milliyi sordu. Hakimiyeti hakimiyeti milli bayramını sordu biliyorsunuz. ÖSYM. Ama İYAD'ı milli bayramını sormadı daha. Hangi gelişme? ikinci meşrutiyet arkadaşlar. ikinci meşrutiyetin ardından İYAD'ı milli bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır. Evet. Dağılmayı da bitirdik arkadaşlar. Osmanlı kuruluş, yükselme, kültür medeniyet, duraklama, gerileme, dağılma, ıslahatlar hepsini işlemiş olduk. Artık e, bu partlarımız bitti. 74 video olması lazım. 74 videoda İslamiyet öncesi Türk tarihi e, baktığımız zaman ilk Türk İslam devletleri tarihi e, Osmanlı, İnkılap, Çağdaş bunların hepsini işlemiş olduk sizlerle birlikte. Bunları tek bir oynatma listesine ne yaptık? Ekledik. Oradan baştan sona kadar hepsini ne yapabilirsiniz? İzleyebilirsiniz. Bunlar size katkı sağlar. Baya baya ince çalıştık arkadaşlar. Yaklaşık 6 aydan beri soru yazıyorum. Gerçekten yorucu ama değdi arkadaşlar değdi. Hem benim adıma hem sizin adına değdi diye düşünüyorum. İnşallah sizlere bu serilerimizin hepsi fayda sağlar. Ben elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Olmaya devam edeceğim. Yardımcı olmaya devam edeceğim. İnşallah arkadaşlar sizlerin duasını bekliyoruz bu noktada. Diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.